Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye ala's-salah. Hayye ala's-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluhu la nebiyye ba'deh. Amma ba'du fe ya ibadallah, yusikum bitaqvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tahsebennallaha gâfilen amma ya'meluz zalimun. İnnemâ yuahhiruhum liyevmin teşhasu fîhil ebsâr. Sadakallahul azîm.
Ve gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: El-zulmü zulümâtun yevmel kıyâmeh. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah fîmâ gâl ev kemâ gâl. Cumamız mübarek olsun değerli kardeşlerim. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Allah'ı zalimlerin yaptıklarından habersiz sanma. Allah onları cezalandırmayı korkudan gözlerin dışarı fırlayacağı bir güne erteliyor. Bu ayet mazlumlar için bir umut ve teselli, zalimler için bir ihtar ve tehdittir. Bu tehdide aldırış etmeyen zalimler dünyada da ahirette de huzur bulamayacaklardır. Onlar için dünyada rezillik, ahirette ise büyük bir azap vardır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi, zulüm zalim için kıyamet gününde zifiri karanlık olacaktır buyuruyor aleyhissalatu vesselam. Aziz müminler, insaf, vicdan ve merhamet duygularının yitirildiği, zulmün sıradanlaştığı ve zalimin destek bulduğu bir çağda yaşıyoruz maalesef. Hak ve hukuk tanıma, tanımayan zorbalar, çocuk, yaşlı, kadın demeden mazlum Filistin halkının üzerine bombalar yağdırıyor. Gözü dönmüş caniler dünyanın gözleri önünde Filistinli masum kardeşlerimizi katlediyor. Kan ve gözyaşından beslenenler Kudüs ve çevresindeki Müslümanları baskı ve şiddetle evlerinden, yurtlarından çıkarıyor. Yaşama haklarını ellerinden alıyor. Mabet dokunulmazlığını hiçe sayıp Mescid-i Aksa'nın maneviyatını çiğniyor. Ancak biz inanıyoruz ki mazlumla Allah arasında perde yoktur. Kahhar olan Rabbimiz zalimleri kahru perişan edecektir inşallah. Kıymetli Müslümanlar, mümin zulme taraftar olmaz ve asla zulmü alkışlamaz. Zulüm karşısında susmaz, zalimin sesi olmaz. Müminin gönlü asla zulme razı değildir. Mümin hak ve adaletin yanındadır. Zulmün karşısında daima dimdik ayaktadır.
Mümin zalime hasım, mazluma umuttur. Yeryüzünün her neresinde olursa olsun kanayan bir yara gördü mü ciğeri yanar. Zira o hakka tabidir ve hak yolunun yolcusudur. Mümin bilir ki hak ve adaletin hizmetinde olduğu sürece Allah'ın rahmeti ve yardımı kendisiyle birliktedir. Hakkı tutup kaldırdığı sürece zalimler asla mazluma ve mağdura zarar veremeyecektir. Değerli müminler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyurur. Kim bir kötülük görürse onu eliyle düzeltsin. Eğer buna gücü yetmiyorsa diliyle düzeltsin. Buna da gücü yetmiyorsa kalbiyle o kötülüğe tavır koysun. Bu da imanın asgari gereğidir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O halde mazlumların feryadı arşa uzanırken ümmeti Muhammed olarak bir araya gelip zulme ve işgale karşı çıkalım. Mazlum kardeşlerimize gücümüz nispetinde destek olalım değerli kardeşlerim. Bilelim ki Rabbimizin yardımı, müminlerin vahdeti, feraseti, cesareti ve onurlu duruşuyla zalimlerin sonu berbat olacak. Huzura ve barışa kastedenler er ya da geç cezasını bulacaklardır. Aziz kardeşlerim, bugün Filistin'de yaşananlar bize önemli sorumluluklar yüklemektedir. Gün Müslüman idrakiyle yola revan olup Rabbimize samimiyetimizi arz etme günüdür. Gün sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmet idealini kuşanma günüdür. Gün kardeşlerimizle bir olma günüdür. Sizleri Cuma namazından sonra Filistin'deki kardeşlerimize el uzatmaya, onların yaralarını sarmaya davet ediyorum. Yüce Mevla iyiliklerimizi kabul buyursun. Namazdan sonra Filistin'deki kardeşlerimiz için teberru yapılacak. Cenab-ı Hak yaptığınız, yapacağınız tüm hayır ve hasenatları dergâh hizmetinde kabul eylesin. Değerli kardeşlerim, Kütahya ilimiz çocuklarımızın hafızlık eğitimi konusunda öncü illerden biridir. Hafızlık eğitiminin örgün eğitimle birlikte devam etmesi ve daha kaliteli bir eğitim imkan ve ortamının sağlanması için İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Kütahya İl Müftülüğü arasında yapılan protokol neticesinde okul Kur'an kursu işbirliğine dayalı örgün eğitimle birlikte hafızlık eğitimi proje okulları açılmıştır.
Bir taraftan çocuklarımız hafızlıklarını yapıyor, diğer taraftan da okullarına devam ediyorlar. İl çapında altı okulda beş yüzden fazla öğrencimiz bu projeye devam ediyor. Sınırlı kontenjanın olduğu bu sisteme ilkokul dördüncü sınıfı bu yıl bitirecek olan kız ve erkek öğrencilerimiz ön kayıtla alınıyor. Değerli velilerimiz proje okullarına internet üzerinden kütahya mep nokta gov nokta tr hafızlık başvurusu adresine ulaşarak çocukları adına bu ayın sonuna kadar, Mayıs sonuna kadar müracaatta bulunabilirler. Rabbim inşallah evlatlarımızı hayırlı eylesin. Kâle aleyhissalatu vesselam. Ettâibu minezzemmi kemen lâ zembeleh. Estağfirullahel azîm ve etûbü ileyh ve es'elullâhe li ve lekumut tevfîk. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallâhul azîm.